Herkese selam. Bugünkü konumuzda o deneyimli yatırımcıların piyasaya okumak için kullandığı gizli araçlardan bazılarına şöyle bir göz atacağız. Evet, bu gerçekten de milyon dolarlık soru değil mi ama? Hani bazı yatırımcılar vardır, büyük hareketleri sanki önceden biliyorlarmış gibi yakalarlar. Ama hayır, işin sırrı bir kristal kürede falan değil. Olay tamamen doğru araçları doğru zamanda nasıl kullanacaklarını bilmelerinde yatıyor.
Bugün işte o analistlerin meşhur alet çantasını açacağız ve içinden 3 tane gelişmiş tekniği masaya yatıracağız. Bu tekniklerin her biri piyasanın bir sonraki hamlesi hakkında bize farklı bir fısıltı sunuyor ama asıl olay bunları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan o büyük resim var ya, işte o çok daha güçlü. Hazırsanız hadi başlayalım.
Peki, ilk aracımız en görsel olanı. Yani doğrudan fiyat grafiğinin kendisine bakarak görebileceğimiz o meşhur şekiller. Evet, grafik desenlerinden bahsediyorum. Aslında bunları piyasanın psikolojisinin bir röntgeni gibi düşünebilirsiniz. Yani yatırımcıların belli fiyat seviyelerine geldiklerinde nasıl tepki verdiklerini bize gösteren ve ilginç bir şekilde sürekli kendini tekrar eden şekiller bunlar.
En bilinen örneklerden biri genellikle yukarı yönlü bir patlamanın habercisi olan fincan kulp formasyonu. Adı üstünde. Bakın, grafik önce böyle çukur bir fincan çiziyor. Bu ne demek? Fiyat bir süre düşmüş, artık sakinleşmiş, satıcılar yorulmuş demek. Sonra gelen o minik yana doğru hareket eden kulp kısmı var ya, işte o hissenin o büyük fırlayıştan yani breakout'tan hemen önce son bir nefes aldığı, güç topladığı an.
Burada asıl dikkat çekici olan şey analistin o heyecanı. Çünkü bu sadece grafikte çizilmiş bir şekil değil. Bu, belli şartlar oluştuğunda başarı ihtimali yüksek, bilinen bir senaryo. İşte tam da bu yüzden analistler bu tür desenleri gördüklerinde gözleri parlar. Ve sakın ha bu desenin sadece tek bir hisse özel olduğunu düşünmeyin. Mesela Tesla'da haftalar içinde oluşan bu yapı Amazon'da belki aylar sürebilir. Ama sonuç aynı derecede güçlü olabilir. Bu da bize neyi gösteriyor? Temel prensipler farklı hisselerde farklı zaman dilimlerinde de tıkır tıkır işliyor.
Tamam. Görsel desenleri bir kenara koyalım. Şimdi biraz daha derine inelim ve bir trendin motoruna, yani gücüne, momentumuna bakalım. Çünkü bazen bilirsiniz, araba yokuş yukarı gitmeye devam eder ama motor teklemeye başlamıştır. İşte piyasada da fiyat yükselirken arkasındaki o itici güç zayıflıyor olabilir.
İşte bu duruma biz RSI uyuşmazlığı diyoruz. Yani bir varlığın fiyatı bir yöne giderken momentumu ölçen RSI göstergesi tam tersini söylüyor. Fiyat size her şey yolunda, yükseliyoruz diyor ama RSI alttan alta bir dakika, bir gariplik var diye fısıldıyor. Tam bir çelişki anı.
İşin özü şu, yükseliş uyuşmazlığında fiyat yeni dipler yaparken alıcılar gizliden gizliye güçlenmeye başlıyor. Düşüş uyuşmazlığındaysa tam tersi bir durum var. Fiyat yeni zirveler yapıyor, herkes coşku içinde ama aslında yükselişin benzini bitmek üzere.
İşte size gerçek hayattan harika bir örnek. Palantir'in 2021'deki grafiğine bakın. Sadece fiyata bakan biri ne derdi? Harika, rekor kırıyoruz derdi. Ama RSI'ye bakan uyanık bir analist, bu yükselişin içinin boş olduğunu, motorun teklediğini ve bir dönüşün çok yakında olabileceğini anlardı. Ama bakın, burası çok önemli. Bir uyuşmazlık görmek hemen al ya da sat tuşuna basmak demek değildir. Bu sadece bir uyarı, bir ipucu. Zeki yatırımcı ne yapar? Bu ipucunu alır, diğer analizleriyle birleştirir. Mesela önemli bir destek seviyesi var mı diye kontrol eder. Yani sinyali mutlaka teyit eder.
Şimdi grafiklere bir ara verelim ve doğrudan paranın kendisini takip edelim. Hani derler ya, parayı takip et. Bazen en sağlam ipucu o büyük kurumsal oyuncuların, yani piyasanın balinalarının ne yaptığına bakmaktır.
Ekranda bir rakam var, 6 milyar dolar. Bakın, bu bir şirketin toplam değeri falan değil. Bu S&P 500 endeksinde sadece ama sadece bir günde perde arkasında dönen paranın miktarı. Peki bu akıl almaz para kimsenin görmediği bir yerde neden el değiştiriyor?
İşte bu işlemlerin yapıldığı yere karanlık havuzlar deniyor. Buralar büyük kurumların piyasada panik yaratmadan devasa alım-satımlar yaptığı özel gizli borsalar gibi. İşte biz bu havuzlarda bu kadar büyük bir satış gördüğümüzde buna genellikle dağıtım deriz. Yani büyük abilerin karlarını realize edip hisselerini sessiz sedasız piyasaya verdiklerinin bir işareti olabilir bu.
Büyük parayı takip etmenin bir diğer yolu da opsiyon piyasası. Düşünün, Amazon hissesi zaten %11 fırlamış. Normalde ne beklersiniz? Kar satışları. Ama birileri çıkıp bu seviyeden bile milyonlarca dolarlık daha da yükselecek bahsine giriyor. İşte bu, o insanların yükselişe olan inancının ne kadar sarsılmaz olduğunu gösterir. Kesinlikle dikkate alınması gereken bir sinyal. Peki, elimizde şimdi 3 farklı araç var. Grafik desenleri, momentum uyuşmazlığı ve büyük para akışı. Geldik en can alıcı noktaya. Bütün bunları nasıl bir araya getireceğiz?
İşte analistliğin sanatı da tam olarak burada başlıyor. Tek bir ipucu, sadece bir ipucudur. Ama birden fazla ipucu aynı yöne işaret etmeye başladığında işte o zaman çok daha güçlü bir senaryo ortaya çıkar. Mesela bir fincan kulp formasyonu gördünüz diyelim. Harika. Peki bir de alttan alta bir RSI uyuşmazlığı bunu destekliyor mu? Üstüne bir de büyük opsiyon alımları mı başladı? İşte birden fazla sinyalin bu şekilde aynı hizada olmasına kesişim diyoruz. Ve en iyi fırsatlar genellikle bu kesişim anlarında yakalanır.
Yani özetle analistin alet çantasındaki bu araçların her biri bize farklı bir şey söylüyor. Grafik desenleri piyasanın psikolojisini resmediyor. RSI uyuşmazlığı trendin gizli gücünü ölçüyor, kurumsal para akışı ise bize büyük paranın nereye gittiğini gösteriyor. Gerçek marifet bu üçünü bir araya getirip piyasanın bütünsel bir fotoğrafını çekebilmekte.
Nihayetinde bir yatırımcı için asıl soru şu. Piyasayı sadece takip mi ediyorsunuz yoksa bu ipuçlarını birleştirerek ona liderlik mi yapıyorsunuz? Unutmayın, amaç kehanette bulunmak değil. Amaç olasılıkları kendi lehinize çevirmek. Bu araçlar da size tam olarak bunu yapma şansı veriyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.